Merhaba Müslüman kardeşlerim. Bugün Granny'yi modunda bitirmeye çalışacağız. Çok uzatmadan videoya geçelim. Şimdi bu vazoyu alıp yatağın dibine atıp ses çıkaracağım. Oraya atmamın sebebi onu oraya atınca seni orada sanıp köpek gibi oraya koşuyor, sen de onun arkasından gidebiliyorsun. Gördü. Bir an öldüm sandım, çok korktum. Bu buradan gitti sonunda, ben de arkasından gideyim. Lan burada tuzak var, nasıl geçeceğim ben? Gelecek bu şimdi köpek gibi. Lan az kalsın ölüyordum.
Do you want to play hide and
Sonunda gittin zaten, gitmeseydin uyuyacaktım. Allah belanı vermesin, şimdi mi düşesin geldi. Ses çıkardım, tekrar buraya gelir bu. İnşallah kuyudan hamur çıkar. Çıkan malzemeye bak, kafayı yiyeceğim.
seek?
Bunu buraya koyuyorum, belki arabadan kaçarız.
Ses çıkarıp oyalıyorum onu. Bahçeye ses çıkarıyorsun, sonra sen tekrar gidene kadar Granny bahçede mal gibi seni arıyor. Bu taktiği de bir arkadaşımdan öğrendim. Burada boğacağım onu, otuz saniye veriyor ama. Ne kadar tatlı geliyor. Ben burada gazı açmayı unutmuşum, mal gibi gidiyorum bir de. Burada neden ölmüyor diye şaşırmıştım, sonradan aklıma geldi gazı açmadığım. Lan kaçsana, Granny geliyor. Orayı kırdığı için buraya çağırıp zaman kazanmaya çalışacağım. O oraya giderken ben de bu aküyü takayım. Bunu tahtının arasından atabilirsen ham kalmadan Granny ayı gibi kırıyor oy. Kırıldı şu an. Gidebilirsin, senlik bir işim kalmadı.
Hide and seek.
Lan açıl. Bu buradayken ben arkasından gideyim. Aha, arabanın anahtarı burada. Eyvah, gelmiş bu peşimden koşuyor.
Lan yürü git, senle uğraşamam şimdi. Aha gitti. Sen gel bakayım buraya. Ovo Weapon burada Granny düşünsün. Evet gelebilirsin canım. Lan çekil şuradan. Allah'ım ne kadar. Ben şunu tekrar vurayım gelir, şimdi atmak istemiyorum. Gel lan gel, senden mi korkacağım? Adam ol böyle. Ya Allah'ım ölüşü bile komik. Bu doldu galiba. Ses çıkardım, buraya gelir bu. Şimdilik kapıdan kaçmayı düşünüyorum. Kanalizasyon geldim. Bismillah. Merhaba amcaoğlu. Ay bu kadar çok sevdiğini bilmiyordum. Merak etmeyin, ben de biliyorum zaman kazanmak için.
Tornavidayı almayı unutmuşum. Tornavida ile kanalizasyon kapağının önünde bir yer var, orayı açacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Lan daha yeni geldik, insan bir hoş geldin der. Tekrardan geldim kanalizasyona. Kulübenin içinden inşallah padlock çıkar. Bataryayı taktım, kodu taktım, kulübenin içinden padlock çıktı. Allah'ım ne kadar şanslıyım. Ve bu arada Hammer da kanalizasyondan çıktı.
Do you want to play hide and seek? I see you.
Allah'ım sonunda kaçıyoruz. Gel Granny gel, gözünün önünde kaçacağım. Lan başka zaman on altı gibi geliyorsun, şimdi gelmek istemiyor paşama bak sen. Allah'a emanet ol, ben gidiyorum. Öyle bakarsın arkamdan.
Evet Müslüman kardeşlerim, sonunda bu kutup ayısından kaçtım.
Çıktım, yaptım be. Yapamaz dediniz. Hatta bir bana dedi ama yaptım.
O kadar izledin, bari like at. Attıysan Allah razı olsun, kendine iyi davran Müslüman kardeşim.